Er Rezzak, Arapçada rızık veren veya bereket veren anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın kullarına rızık ve geçim sağlayan, her türlü ihtiyacını karşılayan, bolluk ve bereket veren yönünü ifade eder. Allah'ın Er Rezzak ismi, onun sonsuz rahmetinin ve cömertliğinin bir ifadesidir. Er Rezzak ismi, yalnızca maddi rızıkla sınırlı değildir. Aynı zamanda manevi ihtiyaçları da içerir. Yani Allah, sadece yiyecek, içecek gibi maddi ihtiyaçları karşılamakla kalmaz, aynı zamanda ruhsal, duygusal ve zihinsel ihtiyaçları da karşılar. İnsanın dünyevi ve uhrevi tüm rızıkları, Allah'ın Er Rezzak ismi altında sağladığı bereket ve lütuf ile gelir. Er Rezzak ismini sık sık zikretmek, Allah'a olan güvenimizi artırır ve onun sonsuz rahmetine olan inancımızı güçlendirir. Bu ismi zikretmek, Allah'ın bize olan merhametini hatırlatır ve ona olan bağlılığımızı artırır. Aynı zamanda Er Rezzak ismini anmak, maddi ve manevi ihtiyaçlarımızın karşılanması için Allah'a olan dua ve yakarışlarımızı pekiştirir. Er Rezzak ismini zikretmek, bize sürekli olarak rızkın Allah'tan geldiğini hatırlatır ve ona olan minnettarlığımızı artırır. Bu, bolluk ve bereketin kaynağının Allah olduğunu kabul etmemizi sağlar ve ona karşı şükran duygularımızı derinleştirir. Er Rezzak ismini anmak, aynı zamanda bize sabır ve tevekkülü öğretir. Çünkü Allah'ın bizi her zaman rızıklandıracağına olan inancımızı pekiştirir. Er Rezzak ismini sık sık zikretmek, kalbimizi huzurla doldurur ve içsel bir dinginlik hissi verir. Bu, yaşamın getirdiği zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı olur ve Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirir. Aynı zamanda Er Rezzak ismini anmak, hayatımızda bereketin ve bolluğun artmasına vesile olabilir. Çünkü Allah'ın verdiği rızık adeta bir açılmaya dönüşebilir. Ya Rezzak isminin sırları, Allah'ın rızık verme gücünü ve lütfunu ifade eder. Bu isim, Allah'ın sonsuz rahmetinin ve cömertliğinin bir yansımasıdır. İnsanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamak için gereken her türlü rızkı sağlayan yegane varlık olarak Allah'ın bu ismi, onun her şeyi en ince detayına kadar bilen ve idare eden sınırsız gücünü yansıtır. Ya Rezzak ismini zikretmek, kişinin Allah'a güvenini ve bağlılığını ifade eder. Bu ismi anmak, Allah'ın bolluk ve bereketine olan inancı pekiştirir ve kişinin rızkını ondan beklemesi gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda bu ismi anmak, insanın şükür duygusunu güçlendirir ve verilen her nimeti Allah'a hamd etme ve minnet duyma fırsatı verir. Ya Rezzak ismini anmak, kişinin maddi ve manevi açıdan bolluk ve bereket içinde yaşamasını sağlayabilir. Bu ismi sıkça zikretmek, kişinin kalbini huzur ve güvenle doldurur, içsel bir dinginlik ve huzur sağlar. Ayrıca bu ismi anmak, kişinin maddi sıkıntılarla baş etmesine yardımcı olabilir ve rızık kapılarının açılmasına vesile olur.
Özetle, Ya Rezzak ismi, Allah'ın rızık verme gücünü ve cömertliğini temsil eder. Bu ismi sıkça anmak, kişinin Allah'a güvenini pekiştirir, şükür duygusunu geliştirir ve rızkını ondan beklemesi gerektiğini hatırlatır. Bu ismi zikretmek, kişinin maddi ve manevi hayatında bolluk ve bereketin artmasına vesile olur. Ya Rezzak isminin faziletleri, Allah'ın insanlara verdiği rızık ve nimetlerin kaynağı olarak onun cömertliğini ve rahmetini ifade etmesidir. Bu isim, her türlü ihtiyacımızı karşılayacak olan Allah'ın sonsuz gücünü ve lütfunu hatırlatır. İşte Ya Rezzak isminin bazı faziletleri. Ya Rezzak ismi, Allah'ın rızık verme gücünü vurgular. Bu ismi anmak, kişinin maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılayacak olan yegane kaynağının Allah olduğunu hatırlatır. Bu ismi sıkça zikretmek, kişinin yaşamında bolluk ve bereketin artmasına vesile olabilir. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmek ve ondan daha fazla rızık istemek için bu ismi anmak önemlidir. Ya Rezzak ismini anmak, kişinin Allah'a şükretme ve minnet duyma duygularını güçlendirir. Allah'ın verdiği her nimeti takdir etmek ve ona minnettarlık göstermek için bu ismi sıkça anmak önemlidir. Ya Rezzak ismini zikretmek, kişinin iç huzur ve güven duygularını artırabilir. Allah'ın sonsuz rahmetine ve lütfuna güvenmek, kişinin yaşamında huzurlu ve güvenli bir atmosfer oluşturur. Bu ismi anmak, kişinin dua ve ibadet hayatını güçlendirir. Allah'a dua ederken ve ibadetlerini yerine getirirken Ya Rezzak ismini anmak, kişinin duasının kabul olması ve ibadetinin makbul olması için önemli bir etkendir. Ya Rezzak isminin faziletleri, insanın Allah'a olan güvenini ve bağlılığını pekiştirir, şükretme ve minnet duygularını geliştirir ve yaşamında bolluk, bereket, huzur ve güvenin artmasına vesile olur. Bu sebeplerden dolayı bu ismi sıkça anmak önemlidir. Ya Rezzak, ey rızık veren Rabbimiz! Sen, bütün varlıklara rızık veren, her türlü ihtiyacımızı karşılayan sonsuz merhamet sahibisin. Bizlere bol rızıklar ihsan ederek hayatımızı bereketlendir ve bize güç ver ki, senin yolunda daha çok ibadet edebilelim. Bize sabır ve şükür duygusu ver, rızık kapılarını bize aç ve bizi kötü niyetli arzulara kapalı kıl. Senin lütfun ve bereketinle yaşamayı diliyoruz. Bizlere dünya ve ahirette güzel bir rızık nasip eyle. Selam ve dua ile.